Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl e, video çekilir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk başta e, ya, mi, ya mikrofonunuz varsa ya kulaklığınız mikrofonu varsa öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buraya open, pardon bir dakika, open, yani kısaca O B S yazın. Gezginlerden indirin arkadaşlar. Ben oraya çok güveniyorum. Gördüğünüz gibi buraya basıp indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama ben indirmeyeceğim. Ee, burada şeyleri yazıyor. Lisans ücretsiz, boyut altı yirmi arayüz Türkçe, sistem Windows yedi, Windows sekiz filan. Virüs tarama sıfırda on dokuz, yayıncı Open'le seviye bu işte arkadaşlar o yer. Buraya yazdığınızda çıkıyor her şey. Ee, sonra buraları filan okuduktan sonra e, buradan istediğinizi indirebilirsiniz arkadaşlar. Biliyorum şu anda iftar vakti geldi galiba. Ee, istediğinizi indirebilirsiniz dediğim gibi buradan. Bakayım. Oyunlar. Java indirebilirsiniz mesela buradan. Ve sonra da indirip böyle şey yapabilirsiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.